Öf be. Seyran Tepe. Seyran Tepe, Seyran Tepe. Hiçbir rüzgarı bitmiyor be. Nasıl bir tepeymiş burası. Amora, Amora, Amora. Kim lan bu Amora? Vay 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 ortak. Amora ne lan? Vay, eski Yunan tanrısı. Acayip rüzgar var ya. Şuraya baksana. Pişt. Yeter gelin oğlum, hadi gelin yeter ya. Bırakın hadi, uğraşmayın hadi. Hava rüzgarlı. Aha, Nudi'ye bak nasıl çeviriyor, gördün mü? Sabuni arka tepede çeviriyor bak. Nudi de çeviriyor, arka tepede çeviriyor. Gördün mü?
He, şimdi indi. Nefes de aç. Nefesi de iyi, dengeli. İnerkine de takla çevirdi ha. Ulan şeytan Arap. Nasıl bir Arapsın sen ya? Nasıl bir Arapsın sen ya? Nasıl bir Arapsın sen ya? Hadi bakalım içeri. Geç. Geç hadi geç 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 geç. Geç hadi oğlum hadi geç. Hadi, hadi yeter bugünlük. Yarın devam hadi. Yarın devam ki. Aleykümselam Silopi. Şu erkek ya. Erkek de burada kalmış gel sen. Bir yem yeter mi lan sana? Yeter. Geç. Geç bakalım gel gel. Sen erkeklerin kümesine gel bakalım gel. Gel. Gel gel. Dişilerin kümesinde ne işin var sen? Bunlar da erkekler. İki beyaz, iki dumanlı, bir Arap, bir mavi, bir humey. Aleykümselam Karamiro. Getirdiğim dişiler orada kümeste, kanatlarını bağladım. Dur. Göstereyim dişileri. Ha burada dişiler. Dişinin biri burada. Bağlı kanadı. Biri de burada. Bu da tek aldığım yavru mavi. İşte tek aldığım Nuhudi yavru. Şu sabuni yavru nerede? Şu sabuni yavruyu da oraya atayım. Devam. Ulan ne yem yedin sen böyle? Niye bu kadar yedin? Bunu da tek aldık. Bakalım. Bu tekte. Bu da tekte. Nuhudi de tekte. Bunlar antrenman verilecek. Yavru da uçtu. Eke'de devam. Şu, şu bir, bu iki, bu üç. Dişi. Eke'de antrenman.
Çok yakışıklı değil mi? Yakup. Tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Ben eve kaçar. Akşam YouTube'dan bir yayın yapayım. Şöyle canlı yayın. Kümesi bir çekeyim. Arkadaşlar, dostlar, duymayan duyanlara, duymayan duyanlar duymayanlara haber versin. Akşam yayınımız var YouTube'den. Aynen. Artık TikTok'ta yapmayacağım abi. YouTube'dan yapacağım abi. Bu TikTok'a uyuz oldum. Devamlı canlı yayını YouTube'dan yapacağım abi. Kümes tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Şu şurayı kapatalım. Burası Seyrantepe arazi. Uçum yerimiz böyle. Dostlar, arkadaşlar. Burası uçum yerimiz. Böyle. Burada artık devam. Ben kaçar. Akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Akşam dokuz buçuk on gibi görüşürüz arkadaşlar, dostlar.